Herkese merhaba. Bugün o çok duyduğumuz ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir konuyu, yani BİLSEM'i masaya yatırıyoruz. Hani çocuğunuzun potansiyeli denince akla ilk gelen o isim var ya, işte o. Gelin hem velilerin hem de eğitimcilerin kafasındaki o soruları bir bir aydınlatalım. BİLSEM, BİLSEM, BİLSEM sürekli kulağımıza çalınıyor değil mi? Peki ama nedir bu BİLSEM? Ne işe yarar? Asıl amacı nedir? Hadi gelin en temelden bu sorunun cevabıyla başlayalım. Şimdi resmi tanımı bu şekilde ama gelin biz bunu biraz daha anlaşılır hale getirelim. BİLSEM yani Bilim ve Sanat Merkezi, özel yetenekli olduğu tespit edilen çocukların potansiyellerini sonuna kadar kullanabilmeleri için kurulmuş bir destek programı. Bakın buradaki en ama en önemli kelime destek. Yani çocuğunuz normal okuluna devam ederken bir yandan da yeteneklerini parlatmak için BİLSEM'e gidiyor. İkisi bir arada yürüyor. Peki tamam, anladık bir destek programı ama kimler için bu program? BİLSEM'in kapıları tam olarak kimlere açık? İşte şimdi o konuya giriyoruz. Özel yetenekli deyince ne anlamalıyız? Aslında tanım basit. Kendi yaşıtlarına göre belli bir alanda bariz bir şekilde öne çıkan, daha iyi performans gösteren çocuklar. Bu mesela zeka testlerinde çok yüksek puan almakta olabilir. Küçücük yaşına rağmen inanılmaz resimler çizmesi ya da bir enstrümanı harika çalması da olabilir. Yelpaze oldukça geniş anlayacağınız. Ve işte geldik en sık yapılan hatalardan birine. Bunu netleştirelim. BİLSEM normal okulun yerine geçen bir yer değil. Yani bir alternatifi kesinlikle değil. Tam tersine okuldaki eğitimi tamamlayan, onu zenginleştiren bir yapı. Şöyle düşünün, çocuğunuz bir yandan okulda temel dersleri alıyor, diğer yandan BİLSEM'de yeteneğine özel bir atölye çalışmasına katılıyor. Birbirini besliyorlar. Peki bir öğrencinin BİLSEM'le tanışma hikayesi, o heyecan verici yolculuk nasıl başlıyor? Her şey nerede ve kiminle başlıyor? İşte işin başlangıç noktası. Evet, her şey o bildiğimiz sınıfta çocuğunuzun öğretmenin gözlerinin önünde başlıyor. Çünkü o potansiyeli ilk fark eden, o ilk kıvılcımı gören kişi genellikle sınıf öğretmenleri oluyor. İşte bu süreçte öğretmenin rolü inanılmaz kritik. Ne yapıyor öğretmen? Birincisi, öğrencilerini sürekli gözlemliyor. Acaba genel zihinsel yetenekte mi, yoksa resimde mi, müzikte mi bir pırıltı var diye bakıyor. Sonra bu gözlemlerini öyle havada bırakmıyor, özel bir gözlem formuna işliyor. Ve son adım olarak da eğer bir potansiyel gördüyse e-okul sistemi üzerinden öğrenciyi resmi olarak aday gösteriyor. Yani sürecin kapısını aralayan kişi öğretmen. Tamam, öğretmen adayı gösterdi. İş bitti mi? Hayır. Asıl macera yeni başlıyor. Şimdi önümüzde üç adımlı bir seçim süreci var. Gelin bu adımlara tek tek bakalım. Bu yol haritası aslında oldukça net. Bir, öğretmen öğrenciye aday gösteriyor. Bunu anladık. İki, aday olan bütün öğrenciler merkezi bir grup tanılama sınavına giriyorlar. Bu ilk eleme gibi düşünebilirsiniz. Üç, bu sınavı başarıyla geçenler asıl aşamaya geliyor. Kendi yetenek alanlarına göre, yani müzikse müzik, resimse resim, birebir değerlendirmeye alınıyorlar. İşte bu son aşama çok belirleyici.
Burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bireysel değerlendirmeyi geçmek de yetmiyor. Milli Eğitim Bakanlığı her sene Türkiye genelinde bir baraj puanı belirliyor. İşte bu puanı geçen öğrenciler BİLSEM'e kayıt yaptırmaya hak kazanıyor. Yani standart, yerel değil, ulusal bir standart. Peki, diyelim ki çocuğunuz bütün bu aşamaları geçti ve o kapıdan içeri girdi. Onu nasıl bir eğitim programı, nasıl bir dünya bekliyor? Hadi biraz da BİLSEM'in içine girelim bakalım. Bu zaman çizelgesi, BİLSEM'in ne kadar uzun soluklu bir program olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Bakın, her şey bir uyum programıyla başlıyor, yani bir oryantasyon süreci. Sonra ilkokulun sonuna kadar süren bir destek eğitimi dönemi var. Ortaokul yıllarında önce bireysel yetenekleri fark ettirme, sonra da özel yetenekleri geliştirme aşamaları geliyor. Yani eğitim adım adım derinleşiyor. Lisede ise işin rengi tamamen değişiyor ve öğrenciler artık kendi projelerini üretip yönetmeye başlıyorlar. Mezun olana kadar devam eden dolu dolu bir yolculuk bu. Gelelim velilerin en çok sorduğu pratik sorulara. Ücretli mi? Hayır, eğitim tamamen ücretsiz. Sadece bazen etkinlikler için küçük malzeme ücretleri olabiliyor. Devamlılık önemli mi? Hem de nasıl? Devamsızlık hakkı oldukça sınırlı. yüzde otuzu geçen öğrencinin kaydı silinebiliyor. Bu kural çok net. Peki ne giyecekler? Üniforma gibi bir zorunluluk yok. Çocuklar serbest kıyafetle katılıyorlar. Peki onca emek, onca eğitim, bütün bunların sonunda BİLSEM'in çocuğa kattığı asıl şey ne? Sınav başarısı mı yoksa bambaşka bir şey mi? İşte bu, BİLSEM felsefesinin tam da kalbi. Ve geldik en can alıcı, en çok yanlış bilinen konuya. BİLSEM çocuğunuza ne L G S'de ne de Y K S'de, yani o büyük sınavlarda tek bir ek puan bile vermiyor. Kocaman bir sıfır. Evet, yanlış duymadınız, BİLSEM'in böyle bir katkısı yok. E, o zaman ne işe yarıyor diye sorabilirsiniz. İşte asıl fayda tam da burada yatıyor. BİLSEM'in amacı puan kazandırmak değil, beceri kazandırmak. Eleştirel düşünme, bir probleme farklı açılardan bakabilme, bilimsel merak ve sorgulama, bunlar parayla satın alınamayacak, hayat boyu onlara eşlik edecek beceriler. Gerçek kazanç bu işte. Peki bu imkanlar sadece büyük şehirlerde mi var? Kesinlikle hayır. Bakın bu rakam çok şey anlatıyor. Bugün Türkiye'nin seksen bir ilinin tamamında en az bir tane BİLSEM merkezi var. Hatta toplamda yüz kırk dört merkezden bahsediyoruz. Yani bu, ülkenin dört bir yanındaki yetenekli çocuklara ulaşmayı hedefleyen çok yaygın bir yapı. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra ben de kapanışı bir soruyla yapmak istiyorum. Şöyle bir düşünelim. Bir çocuğun geleceği için öğrenebileceği en önemli, en kalıcı beceri nedir? Sınavlarda yüksek puanlar almak mı yoksa karşılaştığı herhangi bir sorunu çözebilme yeteneği mi? İşte BİLSEM felsefesiyle bu sorunun cevabının ikincisi olduğunu söylüyor aslında.